Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün size efsanevi bir mod göstereceğim. Modlu Survival oynamak istiyorsunuz da modunuz yok mu? Arıyorsunuz ama bulamıyorsunuz mu? Bu video tam size göre. Şöyle arkadaşlar, mod yazmıyoruz. Çünkü arkadaşlar mod yazarsak çıkmıyor. Buraya Inner Core yazıyoruz. Sonra buradan Inner Core çıkıyor. Aynen, ne yapacağız? Sonra arkadaşlar buna giriyoruz. Aç diyoruz. Yani sizde indir yazacak. İndiriyorsunuz. Yükle, pardon, yükle e, yazacak. Neyse arkadaşlar, bekleyelim. Sonra arkadaşlar bu açılacak. Yani e, Modlu Survival istiyorsanız bu tam size göre. Hemen başlayalım. Açılıyor. Aynen aynen aynen. Aynen arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar, açılınca geliyor. Evet arkadaşlar, geri geldim. Ee, arkadaşlar böyle bir sayfa gelecek. Ee, arkadaşlar boş olan yere tıklıyoruz. Böyle geçiyor. Zaten çok önemli bir şey değil. Error falan diyor ama önemli değil. Arkadaşlar burada e, yani nasıl göstersem Mod Browser yazıyor. Bak, bakın şurada. Oraya tıklayınca arkadaşlar böyle modlar çıkıyor. Arkadaşlar bunları yüklüyorsunuz. Yani istediğinizi yüklüyorsunuz. Arkadaşlar benim tavsiyem on tane falan yükleyin. Çünkü e, fazla yüklerseniz nedense kasıyor. Oyundan atıyor. Ama arkadaşlar yani bilmiyorum. E, az mod yüklemeye çalışın. Böyle elli iki elli iki sayfa var. E, bir sayfada beş altı tane mod var. Arkadaşlar Inner Core yani hangi modları yüklediysek onları gösteriyor. Bakın ben bunları yükledim. Chest Clear falan diyor. Arkadaşlar o efsane. Iron Chest, e, Forty P, More Furnace, böyle modlar var. Arkadaşlar bu arada size tavsiyem e, bunu yüklemeyin. Şöyle Chest Carrier yazıyor. Nedense bende olmuyor. Sizde olabilir ama yani bende olmadı. Çalışmıyor. Arkadaşlar ama Iron Chest e, çalışıyor ama bu da çalışmıyor. Forestry P o da çalışmıyor. Sadece şu ikisi çalışmıyor e, benim modlarımda. Arkadaşlar böyle efsane modlar var, lootlar. Hepsi gerçek. Bazıları tek çalışmıyor. E, bu arada arkadaşlar en sevdiğim mod Loot Bags orijinal, bir de e, çanta modu ve madenler. Neyse arkadaşlar şöyle play diyelim, size modu göstereyim. Şöyle creative mod survival yazmışım.
Minecraft diyelim. Bakalım. Evet. Bekliyoruz. Done dedi. Hadi açıl. Arkadaşlar bu arada neden e, video gelmiyor diyorsanız e, çünkü arkadaşlar böyle ne diyeyim, e, konuşamadım. Şöyle arkadaşlar bir tane e, konuşamadım. Bir tane yani seri yapmayı düşünüyorum. Şöyle mesela e, bir adamın hayatı gibi bir şey hazırlıyorum. Yani bir tane adam olacak. Normal hayatını e, hayatını göstereceğim. Yani çekeceğim. Arkadaşlar bir sürü olacak. Yani hiç durmayacağım. Videolar atacağım böyle. Nedense çıkamıyoruz. Arkadaşlar ben çıkınca geliyorum. Evet arkadaşlar geri döndüm. Hemen bakalım. Şöyle arkadaşlar burada yani blok yerinde şöyle sandık oluyor. Gördüğünüz gibi cam mıdır ne? He, aynen sandık. Efsane bir sandık. Böyle çok büyük bir sandık. Sonra arkadaşlar yani bu modları siz istediğiniz gibi kullanabilirsiniz, yükleyebilirsiniz. Şöyle arkadaşlar bakalım, bakalım, bakalım. Şöyle modlar geliyor. Arkadaşlar ben bunları anlamadım ama siz anlamış olabilirsiniz. Bakalım neymiş. Hiç anlamadım. Neyse arkadaşlar şöyle en iyi kılıç moduna, e, kılıç yerine gelelim. Kılıç simgesi yerine. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sürü kılıç diyorum. Maden işte, ne kılıcı ya. Sonra şöyle bir şey. Bunu anlamadım zaten. Anlamadım ama bilmiyorum ya. Bir, bir işe yarıyordur. Anladıysanız arkadaşlar yorumlara bırakmayı unutmayın. Neyse şöyle bakalım. Şu arılar ne işe yarıyor onu da bilmiyorum. Sonra arkadaşlar şöyle en sevdiğim çanta modu var. Şöyle açabiliyoruz. Efsane büyüklükte. Şöyle e, eşyalarımızı koyabiliyoruz. Ama ben koyamadım nedense. Şöyle. Neyse arkadaşlar boş verin. Koyuluyor ama ben koyamadım. Neyse bakmaya devam edelim. Ah arkadaşlar gö göster göstereyim. Şöyle fırın modu var. Fırınları göstereyim mesela. Demir. Şöyle bakalım. Neden size arkadaşlar konuşamıyorum, özür dilerim. Şöyle hop. Mesela arkadaşlar demiri deneyelim ilk. Şöyle demirde ne, ne yapabiliriz ki? Şöyle arkadaşlar koyalım. Hepsini koy.
Ne yapsak? Arkadaşlar şöyle biftek mi yapsak? Nerede? Şöyle arkadaşlar et. Aynen et pişirek. Şöyle girelim. Bakalım hangisi daha hızlı olacak. Benim tahminim zaten e, elmas. Çünkü elmas e, zor bulunduğu için neyse. Böyle. Bir de elmasa bakak. Ya da altın. Aynen ilk altın. Sonra elmas. Şöyle koyalım. Arkadaşlar geliyorum. Geldim arkadaşlar, özür dilerim. Annem gelmişti. Neyse hemen devam edelim. Şöyle ne yaksak? Bütün odunlar, odunları on, o, şş, demire mi vermiştik ya? Şöyle hop. Hepsini al hatta. Elmas mıydı? Altın aynen. Altına bakalım. Şöyle koyalım. Gördüğünüz gibi demirden daha hızlı. Hıp hızlı hatta. Ama elması hiç kimse geçemez. Şöyle koyalım. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. iki üç saniyede e, oluyor. Hemen sayalım isterseniz. bir, iki, üç. üç saniyede. Çok hızlı yani. Flash gibi. Şöyle bakalım modlarımız hala. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zırhlarımız var. Şöyle gördüğünüz gibi. Sonra çantalar var dediğim gibi. Şöyle şunu deneyelim. Deneyeceğiz arkadaşlar. Şuna bakalım. Arkadaşlar yani tahta tahtadan her şey var yani. Tahtadan, taştan zırh yani. Sonra e, şey var. Bunlardan adını unuttum. Lootbag midir ne? Şöyle redstone mu ya bu? Nerede? Redstone'sa var ya. Yok. Başka mod. Neyse arkadaşlar şunu deneyeyim. Bu ne ya? Aa. Oha. Yok artık. Bu mod da güzelmiş. Sonra çantamıza bakalım. Büyük mü küçük mü? Aynen. Normal. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik demeyeyim şimdi. Bekleyin arkadaşlar. Neyse. Boşverin. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoya abone ve like atmayı unutmayın. Daha çok bu tarz videolar gelmesini de istiyorsanız ee, dediğim gibi abone ve like atmayı unutmayın. Güzel yorum da bırakın. Güzel yorum bırakana kalp atacağım. Görüşürüz ve bay bay.